Euro'nun değer kaybetmesiyle Avrupa'da e, oluşacak krizden Türkiye nasıl sakınabilir? Yani Euro'nun değer kaybetmesine karşı Türkiye nasıl önlem alabilir diye sormuş bir arkadaşımız. Türkiye'nin yapması gereken önlem alternatif pazarlar arayışına girmektir. iki bin sekiz krizinde de böyle oldu. Gelişmiş ülkelerde kriz çıktığı için e, ihracatçıların ürünlerini satabileceği alternatif pazarlara yöneldi ihracatçılar ve oralara işlem yaptılar. En azından batmamak için, yani operasyon olarak işlemlerini devam ettirebilmek için bir süre alternatif pazarlar arayışına gidilmesi e, gerekir. Avrupa'daki e, Euro'nun değer kaybetmesinin etkilerinin önüne geçilebilmesi için. Bu sadece Afrika olmak zorunda değil, Güney Amerika olabilir, e, Amerika Birleşik Devletleri olabilir. Onun dışında işte Japonya gibi Asya ülkeleri falan olabilir. E, bu tip pazarlara yönelerek e, en azından Avrupa'daki şu anda yaptığı ticaret kadar veya daha da biraz daha azını e, yaparak e, ayakta kalma alternatiflerine girişmeye başlaması gerektiğini düşünüyorum. Ben şahsen Euro'nun değer kaybedeceğini ve Avrupa'nın e, bu şeylerde ürünlerin e, talebinde e, kesintiye gideceğini düşünüyorlarsa insanların bu tip bir önlem alması gerekir.